Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı özenle sizler için düzenliyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Türkiye'nin güzel oyuncusu Elçin Sangu'nun yepyeni görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyüyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.